Zilzal sûresinde Yüce Rabbimiz kim zerre kadar hayır işlerse onu görür, kim de zerre kadar şer işlerse onu görür buyurmuştur. Kıymetli insanlar, bazen aman canım bu kadarcık da günah olmaz diyoruz ya, işte o söz kalbi yavaş yavaş karartır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Küçük günahlardan sakının. Zira onlar bir araya gelip kişiyi helak eder. Nasıl ki bir kıvılcım bir ormanı yakar kül edip yok ederse, küçük günahlar da kalpte iman nurunu söndürebilir. İmam-ı Gazâli der ki, küçük günah ısrar edilirse büyük olur. Büyük günah tevbe edilirse küçülür. O yüzden hiçbir hatayı hafife alamayız. Belki bir bakış, bir söz, gecikmiş bir tevbe kalbimizi karartır. Ancak gönülden yapılan bir istiğfar kalbimizi yeniden nurlandırır. Unutma, Rabbimizin merhameti sonsuzdur. Ancak böyle diye de küçük günahları hafif görerek işleyemeyiz. Zira denizler damlaların birleşmesinden doğar.